Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Gizemli Burçlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nisan ayı Koç burcu kahve fincanı yorumuma başlayacağım şimdi. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olun, kanalıma beğeni yapın, kanalıma yorum yapın arkadaşlar. Sizinle ilgili yaptığım yorumlara yorum yapın. Bu hem bize motive oluyor arkadaşlar, hem de bu tarz videoların size gelmesi için gerçekten gerekli olan şeyler ve kanalımızı tavsiye edin arkadaşlar. Baksanıza sevgili Koç burçları, öyle bir ay doğuyor ki böyle yüreğinizde yaşadığınız bütün sıkıntılar, yani geçmiş dönemde yaşadığınız bütün sıkıntılar bir kere gidecek sevgili koçlar. O kadar güzel bir ay doğuyor ki yüreğinize. Yüreğiniz pürüpak, tertemiz böyle açılıyorsunuz güzellikler içinde. Yani geçen dönemde çektiğiniz bütün sıkıntılar gidiyor sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar, başınızda öyle bir kısmet var ki çok güzel bir kısmet var. Büyükçe bir kısmet kafanızda ama bu kısmeti siz alıyorsunuz, ama bu kısmeti siz aldığınız için de size darılan, küsen birisi var ya, yakınınızda olan birisi bu kısmetten dolayı o aldı da ben niye alamadım diye size sanki küsecek böyle arkadaşlar. Yine arkadaşlar böyle şapkalı, kelli felli devlet kapısı erkanından birisinden bir işle alakalı bir fayda göreceksiniz, yararlanacaksınız ve nasıl diyeyim, uzak denizlere yol alsaydım diye bir parça vardı. Onun gibi arkadaşlar, deniz aşırı yerler var size arkadaşlar. Deniz aşırı bir yere gideceksiniz. Hatta okyanus gibi bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bunun ucunda da bir kısmet var. Belki erkek olan Koç burcu arkadaşlar için söylüyorum. Uluslararası bir işte çalışma olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten okyanus gibi deniz aşırı bir yer var. Burada bir o kadar güzel kısmetler var ki böyle balıklar neredeyse yüzüyor arkadaşlar. Çok güzel kısmetiniz var. Dediğim gibi geçmiş dönemde çok sıkıldığınız bir olay olmuş ama o kadar güzel aydınlık gelmiş ki arkadaşlar. Çok açılıyorsunuz. Nisan ayı gerçekten sizin için açılacağınız bir ay olacak arkadaşlar. Kafanızdaki, arkanızdaki, önünüzdeki sizi bağlayan bütün karanlık dağları aşacaksınız arkadaşlar. O kadar güzel ve sakin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu böyle toparlamaya çalışıyorum ama sanki bir grup var arkadaşlar. Bir grup insan var. Siz bu grubun üstündesiniz. Yani siz lidersiniz burada. O insanlar böyle sizin arkanızdan geliyorlar. Sizin bir liderlik gibi bir durumunuz var arkadaşlar. Bazı insanları, bazı toplulukları, belki küçük topluluklarda olsa peşinizden sürükleyecek fikirleri sahip insanlarsınız. Bir fikir, belki bir oluşum içindesiniz. Bazı insanları peşinize takacaksınız. Zirveye doğru yükseliyorsunuz arkadaşlar. Yükseleceksiniz zirveye doğru. Ve bütün bu işler olduğu zaman da böyle Aklınızda geçen gelecekle ilgili çok güzel planlar var. Bu planları gerçekleştireceksiniz. Ama şu an daha henüz oluşum aşamasında arkadaşlar bu işlemler. Şu an sizde kafanızda oluşum aşamasında bu işlemler ve bir bebek var arkadaşlar. Elinde biberon bir bebek. Yani bu da yeni bir çevrenizde birisinin bir bebeği olabilir ama yakın bir insan. Yakın bir insan olmasa böyle bir biberonlu bebeğin sizin kahve yorumunuzda ne işi var diyeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ve tabağınız sevgili koçlar o kadar aydınlık ki sıkıntı 1, 2, 3 tane şeye sıkılmışsınız arkadaşlar. Yani bu geçtiğimiz dönemde 3 tane şey sizi çok sıkmış. Bu 3 şeyin 3'ü de maddiyatla alakalı. Maddi konularda 3 şeye sıkılmışsınız. Hızlıca akıp gitmiş ya da gidiyor arkadaşlar. Ve artık bu sıkıldığınız şeyler size gelecek arkadaşlar. Ve bir kutlama var sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bir kutlama yapacaksınız arkadaşlar. Bir kutlama var ve bir kalp var arkadaşlar. Belki bir evlilik yıl dönümü kutlayabilirsiniz. Başka bir şey kutlayabilirsiniz. Kalben bağlı olduğunuz bir şeyin kutlamasını yapacaksınız karşınızdaki insanla. Ve arkadaşlar birinden öyle büyük bir iyilik görmüşsünüz ki bu iyiliğe karşı da çok duacı olmuşsunuz. Yani şükrediyorsunuz, ellerinizi açıyorsunuz, dua ediyorsunuz ve çok bereketli bir işiniz var arkadaşlar. İlk başta böyle tek tek oluyor, sonradan çoğalan, büyüyen, genişleyen çok güzel bir işiniz var. Bu işte size hayırlar getirecek gibi gözüküyor ve tertemiz bir insan ayağı var arkadaşlar. Her şeyden önce yeni bir oluşum, yeni bir insan size gelecek bir insan var arkadaşlar. Sizin hayatınıza gelecek, neşe katacak, renk katacak, sizi çok mutlu edecek, çok sevinçler yaşatacak. Size nasıl diyeyim ben, sizinle bir bütünleşecek bir insan var arkadaşlar. Bir insan ayağı var, sizinle bütünleşecek bir insan var. Bu insan sizin hayatınızda Nisan ayı ve Nisan ayı sonrası, yani yaz dönemi girecek olan bir insan arkadaşlar. Evet, bugünkü yorumlarımız bu kadar. Bir dahaki yorumda birlikte olacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.